Afrika'da sömürgecilik bir dönüm noktasıydı. Avrupalı güçler, ekonomik kazanç için Afrika topraklarını kontrol etti. Bu kontrol, sınırları, toplumları ve ekonomileri değiştirdi. Mirası bugün bile sürüyor. Hikaye on beşinci yüzyılda başladı. Portekizli kaşifler Batı Afrika kıyılarında ticaret merkezleri kurdu. Ticaretle başlayan bu karşılaşmalar hızla rekabete dönüştü. Avrupalı güçler, ticaret yolları ve mallar üzerinde hakimiyet kurdu. Sömürgeciliğin tohumları bu ilk etkileşimlerde atıldı. Ve Atlantik ötesi köle ticareti, Afrika tarihinin en karanlık sayfalarından biriydi. Milyonlarca insan zorla götürüldü. Bu durum, toplulukları yıktı, şiddeti ve istikrarsızlığı körükledi. İnsan kaybı, toplumları ve ekonomileri sarstı. Bu sırada Avrupa imparatorlukları köle emeğiyle zenginleşti. bininci yüzyılın sonlarına doğru, Avrupalıların odağı köle ticaretinden doğrudan toprak kontrolüne kaydı. Yani Afrika talanı başladı. Sanayileşmiş ülkeler, mevcut sınırları ve kültürleri hiçe sayarak Afrika topraklarını kapmak için yarıştı. bin sekiz yüz seksen dört seksen beş Berlin Konferansı, hiçbir Afrikalı temsilci olmadan bu paylaşımı resmileştirdi. Yeni sınırlar çizildi ve on yıllarca sürecek yabancı egemenliğine zemin hazırlandı. Sömürge yönetimi, Afrika toplumlarını dikkate almadı. Bugün bile çatışmalara neden olan yapay sınırlar dayattı. Konferans, fetih ve sömürüyü meşrulaştırdı. Afrika'nın kaderi, kendi insanları olmadan belirlendi. Avrupalı güçler yeni yönetimler kurdu ve Afrika'nın siyasi yapılarını dağıttı. Sömürge yetkilileri yabancı yasaları dayattı, geleneksel liderler otoritelerini kaybetti. Zorla çalıştırma ve ticari ürün ekimi yaygınlaştı. Bu durum, Afrikalıların zararına Avrupalıların kârını artırdı. Vergi sistemleri, Afrikalıları ağır koşullarda çalışmaya zorladı. Eğitim, küçük bir memur sınıfı yaratmak için tasarlandı. Kültür politikaları, yerli kimlikleri aşındırmayı amaçladı. Ekonomik sistemler Avrupa'ya hizmet edecek şekilde yeniden yapılandırıldı. Kendi kendine yeten tarım, ihracat ürünlerine ve madenciliğe dönüştü. Altyapı, kaynakların çıkarılmasına hizmet etti. Afrika ekonomileri, hammadde ihracına ve Avrupa mallarına bağımlı hale geldi. Sömürü ve bağımlılık, sömürge yönetiminin temeliydi. Bu sistemlerin mirası bugün de sürüyor.
Sömürgeciliğin etkisi çok büyük ölçüde olumsuzdu. Afrika'da derin yaralar bıraktı. Keyfi sınırlar, rakip grupları bir araya getirdi veya toplulukları böldü. Bu da gelecekteki çatışmaları körükledi. Irksal hiyerarşiler ve bozulan toplumsal yapılar, kalıcı bölünmeler yarattı. Ekonomik olarak, kaynakların yağmalanması ve ticari ürünlere odaklanılması, bağımlılığa ve gıda kıtlığına yol açtı. Yerli sanayiler, Avrupa'dan ithal edilen ürünler yüzünden zayıfladı. Avrupa dilleri, dinleri ve eğitimi, geleneksel kültürlerin ve bilgilerin yerini aldı. Tarihi eserler yağmalandı ve kültürel miras aşındı. Etnik gerginlikler ve kaynak sömürüsü, Afrika ülkelerini zorlamaya devam ediyor. Sömürge önceliklerine göre şekillenen eğitim ve altyapı, modern ihtiyaçlar için yetersiz kalıyor. Sömürgeciliğin mirası, Afrika'nın zorluklarını ve fırsatlarını hala şekillendiriyor. Birinci yüzyılın ortalarına gelindiğinde, Afrika ülkeleri sömürge yönetiminden kurtulmaya başladı. İkinci Dünya Savaşı sömürgeci güçleri zayıflattı. Yeni liderlere ve milliyetçi hareketlere ilham verdi. Bağımsızlık, müzakere, protesto veya silahlı mücadele yoluyla kazanıldı. Ama zorluklar devam etti. Yeni uluslar, yapay sınırlar, gelişmemiş ekonomiler ve zayıf kurumlar miras aldı. Ekonomik bağımlılık ve toplumsal bölünmeler devam etti. Bu da ulus inşasını zorlaştırdı. Sömürgecilik bazı altyapı ve eğitim olanakları getirse de, bunlar yabancı çıkarlara hizmet etti. Yıkılan sistemler, sömürü ve psikolojik yaralar gibi olumsuz etkiler çok derindi. Bağımsızlıktan bu yana Afrika, bu mirası aşmak ve egemen, refah içinde uluslar inşa etmek için çalıştı. Break time. Bu yolculuk, dayanıklılık ve umutla devam ediyor. Sömürgecilik, Afrika'nın kaderini temelden değiştirdi. Kıtanın hikayesi, kendi kaderini tayin etme arayışıyla devam ediyor.